Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Elderglade isimli projeyi inceleyeceğiz. Projenin bir de Telegram oyunu bulunmakta. Bu videomuzda sizlerle beraber hem proje detaylarını inceleyeceğiz hem de bu Telegram oyununu sizlerle beraber oynayacağız ve tüm detaylarından sizlere bahsedeceğim. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Projenin web sitesine girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ekran karşılamakta arkadaşlar. Slogan olarak yapay zeka destekli retro tarzı fantezi oyunu şeklinde bir slogana yer vermişler ve Elde isimli bir tokenları bulunuyor. Yakın zamanda M M O R P G tarzında da bir oyun gelecek arkadaşlar. Elderglade oyunu antropomorfik yaratıkların yaşadığı büyüleyici bir fantazi evreninde geçiyor. Bu canlı dünya kahramanların katılacağı benzersiz maceralar ve görevler sunan çeşitli alemlere ayrılmış. Bu bölümde mekanik ve oyun içi görevlerden bahsedilmiş arkadaşlar. Bu bölümde de oyunu nasıl oynayabileceğiniz hakkında bazı detaylar eklenmiş. Bu bölümde de projenin sosyal medya hesaplarına yer verilmiş arkadaşlar. Daha üst bölümde alfaya katılın seçeneğine tıkladığımızda bekleme listesine katılabileceğiniz bir form bizleri karşılıyor. Buraya cüzdan adresinizi yazıp veya cüzdan bağlayın seçeneğine tıklayarak cüzdanınızı bağlayarak katılım sağlayabilirsiniz. Daha sonrasında Twitter kullanıcı adınızı ve e-posta adresini girip gönder dediğinizde katılımınız başarıyla gerçekleşiyor. Sağ alt köşede Created by W üç Forge şeklinde bir bölüm bulunuyor. W üç Forge tarafından da desteklenen bir proje arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bu şekilde eklemişler. Farklı oyunları da bulunmakta ve partnerleri de buraya eklemişler. Yine takımı ve detayları buradan inceleyebilirsiniz. Daha fazla uzatmadan Elderglade'in Telegram oyunundan bahsetmek istiyorum sizlere. Botu açtığımızda bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Arkadaşlar başlat seçeneğine tıklıyoruz. Klasik Telegram botlarıyla aynı menüye sahip. Burada Play Now veya topluluklara katıl veya X'te takip et seçeneği bulunmakta. Biz oyna seçeneğine tıklayıp erişim iznini veriyoruz. Şu an on milyon Elde tokenlık bir yarışmaları da bulunuyor arkadaşlar. Burada Join with Telegram seçeneğine tıklıyoruz ve oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oynanışı sizlere kısaca anlatayım. Burada play tuşuna basmanız yeterli olacaktır İlk açılış ekranını görmeniz için. Buradaki kutucukları birbirine denk getirerek oynanan bir oyun arkadaşlar. Burada bir süre bulunuyor. Bu süre içerisinde burada gördüğünüz şekilleri yapmanız gerekiyor. Evet, combo yaptık.
İlk oyunu kazandık. bin dokuz yüz yetmiş puan hanemize eklendi arkadaşlar. Burada boost seçenekleri bulunmakta. Burada günlük bir adet ücretsiz hakkımız bulunuyor. Burada enerji limitleri, enerji yenilemesi, büyük ödüller gibi farklı boostlarında açılabildiğini görüyoruz. Upgrade seçeneğine geldiğimizde burada bir şeyler satın alarak karakterimizi daha güçlü hale getirebiliyoruz. Bu da hem saatlik kazancımızı arttırıyor. Gördüğünüz gibi aldık. Biraz da bundan alalım. Paramız çok az kaldı. Hem karakterimizi daha güçlü hale getiriyor hem oyun içindeki süremizi de uzatmış oluyor. Burada Supply, Market, güvenlik, özel bölümünden de farklı şeyleri alabilirsiniz. Bunların pahalı olmasının sebebi bunlar ilerleyen dönemde airdrop geldiğinde çarpan olarak etki edecek arkadaşlar. Earn bölümünden bahsetmek istiyorum. Burada örneğin Elderglade'in Telegram grubuna katılarak beş bin token kazanabiliyorsunuz. Buradan diğer görevleri de tamamladığınızda kazanmış oluyorsunuz. Karşısındaki bonusları örneğin like tweet on X seçeneğinde X'te bir tweet'i beğenmemizi istiyor. Hemen bu tweet'i beğendik. Gördüğünüz gibi bir saat sonra claim edilebilir. Buradan bütün görevleri yapabilirsiniz ve bin arkadaş davetinde beş milyona kadar da kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Board bölümünden bahsedeyim. Bu da sizin profiliniz olarak düşünebilirsiniz. Ve alt kısımda en iyileri görüntüleyebileceğiniz yerler eklenmiş. Şu an birinci Newfound Woodies isimli kişi. Burada tier kategorileri de sıralanmış. Ben şu an Iron tier'deyim. Yani en alt gruptayım. Burada oynadıkça sıralamanız da yükseliyor. Friends bölümünde ise davetleri görebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında benim referans linkimi ve benim referans kodumu göreceksiniz arkadaşlar. Bunu açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan üye olarak bana da destek olmuş olabilirsiniz. Oyun eğlenceli bir oyun. Klasik Telegram botlarına gelip hani sadece tıklıyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Tekrar play deyip son kez bir oynayalım. Sonrasında videoyu sonlandıralım. Play tuşuna bastıktan sonra bizleri rastgele bir kişiyle eşleştiriyor. Bu kişiyle aynı anda oynamaya başlıyoruz. Evet, bir kişiyle eşleştirdi. Evet, iki bin daha kazandık. Sonrasında upgrade bölümüne gelip paramızla buradan bir şeyler satın alabiliriz. Şu an örneğin biraz yaprak alabiliriz. Gördüğünüz gibi aldım, hala param var. Biraz mantar aldım ve saatlik kazancım üç yüz kırk dörde kadar yükseldi. Gördüğünüz gibi puanım da sürekli artmakta. Burada günlük görevler de bulunuyor arkadaşlar. Örneğin günlük yirmi beş bin skor yaptığınızda on iki bin beş yüz kazanıyorsunuz. Toplam on dakikalık bir oyun oynadığınızda dört bin token daha kazanıyorsunuz. Ve üç kere kazandığınızda altı bin token kazanıyorsunuz. Hatta bir oyun daha oynayalım. Günlük görevlerden birini sizlerle beraber çekelim. Burayı hızlandırılmış bir şekilde koyacağım ki sizler de sıkılmamış olun izlerken.
Evet, bu oyunu kazandım. Gördüğünüz gibi direkt hesabıma geldi. Upgrade bölümünden daha yüksek fiyatlı şeyleri alabilirim. Örneğin şu Clay Pit isimli özelliği alabiliyorum. Bu özelliği aldım. Artık saatlik kazancım zaten bir K'nın üzerinde oldu. Oyun kısaca bu şekilde arkadaşlar. Sizler de videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik ve videoyu sonlandırmadan önce bu videonun herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini, tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibaret olduğunu hatırlatmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.